Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız.
Top, zıp zıp top.
Kardeşim de bir kere bağırdı. Ben neden bağırdın?
Zıp zıp top oyununda
Evet, da.
Huhu.
Ya. Yaptım ve polis geliyor.
Çok güzel zıplıyor.
Bu oyunda Hello Neighbor oynayacağız da.
Polis seni niye kovalıyor?
İyi gel.
Kafasına falan bir şey mi attı?
Yo, atmadım. Sersemle geberir.
<laughs> Geber pislik.
Ya al ya, yakala ya.
No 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 yapıyor.
Hı. Tamam. Şuradan kutumuzu alalım.
Tavana değdi.
Kafasına geçirelim. Sersemledi o şimdi. Tamam, bas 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 bas.
Ben bu oyunu sevdim ha. Ben de telefonumu indireceğim. Kaç GB bu?
Bilmiyor.
Az mı? Neyse.
Elma alacağım çünkü kafasına elma atıp sersemleteceğim.
Azsa yeter çünkü telefonumda çok bir şey yüklemek istemiyorum zaten. Bir iki tane oyun var. Bir de bunu yükleyeceğim oynayacağım. Neyse.
Kaç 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 kaç.
Bakalım şarjım var mı?
İpucu kullan.
En son şarja takmıştım. Çıkarttım.
İpucu kullan.
Yapmak zorunda mıyım? Zıp zıp topum kayboldu.
Şuradan kutuyu alalım. Sersemletip kaçacağım.
Zıp zıp topum niye kayboldu?
Dön. Sersemle.
Ama neden? Zıp zıp topum neden kayboldu? Arıyorum.
Bana orada bakır kilidi aç diyor da bakır kilit yok.
Aa, buldum. Masanın altına girmiş. Ben de göremeyince kaybolsam ama sana ettim ki oradaymış. Ben de arayacağım.
Şu kameralar beni görüyor. Hayır.
Evet.
Aa lan karşımdaymış.
Kaç kaç.
Kör gibi ne yaptım ben? Kaç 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 kaç.
Kaç. Kaçaksın.
Kaybetti mi?
Oraya gittiniz.
Aha.
Beni burada görür mü? Bence görür. Hey. Heh, tamam onu ben
Kaç kaç. Kaç.
şuraya çık çık.
İyi ki çıkamıyor şeyden ha. Şakasana. Haydi.
Hadi.
İyi ki evden çıkamıyor.
Şimdi ben bunu böyle kafasına atardım ama iyiliğimi düşünsün.
Sersemleş. Sersemleş. Ta taran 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 taran. Ne? Nasıl camdan nasıl atladı bu? Tipsize bak. Tipsiz.
Alça.
Tipsiz.
Oha.
Hello Neighbor. Biz bu arada Hello Neighbor'a bıyıklı Kazım Usta diyoruz. Hello Neighbor, Kazım Usta.
Ne yapıyor ya bu?
Bu Hello Neighbor'ın şeyi. Neydi onun adı? Çakması. Yani sahtesi. Gerçeği de var. Ama biz bunu oynamak istedik.
Aa, ben cam kırmak istiyorum.
Çünkü çok daha eğlenceli bu.
Kırıl.
Niye kırdın? Polise sakın bir şey yapma. Bence polisin kovalaması çok kötü olmuş. Yani.
Kazım Usta. Salak sen beni görmüyor musun?
Kör. Kör, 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 kör.
Aa, elma. Elma kolay toplanıyor.
Evet. Ağaçtan elma düşmüş. Ağaçlardan doğrusu elma düşmüş. Biz de bu elmaları yemeyeceğiz. İnsanların kafasına falan atacağız. <laughs> Kafasına.
İnsanların pencerelerini kıracağız. Ya.
<laughs> Iska.
Kıramayacağız.
Haydi. Bu arada gerçekten güzel bir oyun. Niye elmayı attın? Çıkalım merdivenden.
Sanki orada gibi. Hiç kimse yok.
Kilitli alanlarda ne saklıyor?
Bilmiyorum.
Bir şey yok. Elma, bir tane daha elma.
9 tane elma oldu.
Evet. Bundan sonra çatıya çıkacağım.
Nerede? Çatıda şey var. Bacadan girme.
Orada bir şey var. Pense var orada.
Evet.
Lan aşağı düşürdüm az daha.
Düştün düş. Hayır, ne yap?
Pense.
Pense alamıyorsun.
Ne yapayım lan, elma atıp düşüreyim mi acaba?
Yok, şey yap bence. Bacadan düşmeye çalış. Bacadan içeri düşmeden çıkmaya çalış. Yani ben olsam senin yerinde evet öyle yapardım. Yani dediğim gibi yapardım. Yani düşmeden yapmaya çalış. Hani Roblox'taki gibi. Aferin. İyi ki düşme dedik yani. <laughs> Ama bu sakar düştü. Neyse hadi. Çıkalım bakalım. Hızlı çıkma ya. Etrafları görelim biraz. Ne saklıyor, ne ediyor. Aa. Heh, tamam. Bu arada telefon çalıyor. Neyse. Sonra bakarız.
Ha, ayağımızda.
Ha, açtı. Biri açtı. Ama biz video çektiğimiz için bilmiyoruz. Bilemiyoruz. Bilemiyoruz. Kazım Usta nerede? Hello neighbor. Aşağı düşeceksin, ne yapıyor? Aa, o ne? Kulüp.
Hakikaten şu ne?
Evet, ben de merak ettim. Camını kırmayı düşünmüyorsun değil mi? Hayır. Allah Allah. Gerçekten çok kötüsün ha. İnsanların camını kırdın. Kutu. Aa, kutuyu şey yapabiliriz ha. Kafasına atabiliriz. <laughs> Sonra sersemleşir, biz de 2-3 bir şeyler yaparız, sonra kaçarız.
Kutu uçtu.
<laughs> Nereye gidiyor?
Kutu tam... <laughs> Bir attım, kutu nereye gitti? Elma, sana güveniyorum.
Güvenme. Ben olsam güvenmem. Ben olsam kutu atarım.
Yuvarlanıyor, tut tut.
Tuttum.
Heh. <laughs> Yalnız çok komik. Komiğime gidiyor. Niye yaptın bunu? Kırma. İyi ki kırma dedim yani.
Geliyor.
Kaçtı. Neden gördü biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü elma attı. Ve sesini duydu. Aa, nerede? Hani be gelmiyor bu. Ne yapıyorsun sen? Hayır, atma. Atma. Camları kırma ya. Şuna bak, evine hırsız girecek.
Bana ne? Kamerayı geliyor.
Haha, kaç.
Önüme çıkma.
Çıkamaz ki zaten. Al şimdi dışarı çık da görelim seni pis.
Ben bunu kafana atardım ama.
Psikopat. Dua et.
Havaya atsam ne olur? Yok olur mu? Ne? Tam salağın yanına düştü.
Hello.
Polismiş.
Ne polismiş? Polise mi gelmiş?
Herhalde polisin kafasının ortasına düşmüş.
<laughs>
Kelse yanmıştır.
<laughs> Evet. Aa, orada. Şşş.
Ben bunu
Kazım. Kezam. Kazam.
Kazım'ı kazırız biz.
Kazım. Kazı kazan. Doğru, ben kazı kazanları sadece oyunda yaptım. Hiç gerçekte yapmadım.
Şu kameraları kırar.
Merak ediyorum nasıl oluyor diye. Ama neyse.
Yanlışlıkla camı kırdım.
Adamın camını kırdın.
Oh, iyi olmuş.
Şimdi <laughs> bir de o iyi olmuş diyor. Kaç.
Geliyor.
Kaç. Kaç. Oh. Çıksan dışarı. Niye dışarı çıkmıyor bu?
Çünkü oyunun kuralı bu. Arkasından kafasına yedirsem.
Ya polisin şey yapması biraz saçma olmuş, yakalaması. Ora bir saçma. Başka hiçbir yer saçma değil.
Sanki biz cüceyiz ya. Cüceliğe bak.
Evet. Kendi suratımı falan görmek istiyorum.
Ben böyle şeyin ya.
Ha ha ha. Gelsene.
Allah.
Za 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 za. Bunun gibi evim olsa ben evimde kedi köpek beslerdim. Bunun gibi her şey koymazdım. Bir şey diyeceğim, bu salak mı ya? Camdan atlıyor.
Benim peşimde kim var? Polis sensen kafana yersin ha kutuyu.
Hayır.
Bu ilk baş uyarısı olacak.
Hayır, kovalıyor biliyorsun.
Bu ilk baş uyarısıydı. Bu da eğlence, bu eğlencesine. Şunu alalım. <laughs> Acaba şunun camını kırsak ne olur böyle? Polis gör.
Yakalar yakalar.
Görmesen de olur. Sen niye geliyorsun? Al elma.
Polise
Beleş. Para istemez.
<laughs> yer misin?
Sen beni ittiriyorsun ha? Senin canın kafana elma mı çekti?
Hayır.
<laughs> Ay.
<laughs> Elma atma. Yani orada bir tane elma varmış.
Misket oynuyorum.
<laughs> Miskin.
Misketi vuramadım.
<laughs> Ha, abi topla topla atma.
Aa, misketler benimdir. Verin. Kaçın kaç.
Ne? Depo dolu. En fazla 10.
Hayır.
Ama neden? Neden?
Depo dolu.
Depomuz doluymuş. İyi, biz de ne yapalım? Kutu falan atarız artık. Yani polisin kovalaması çok saçma. <laughs> Sadece Hello Neighbor kovalıyor. Polis kovalaması gerçekten de çok saçma. Hayır. Aferin. Elmamız da kaldı orada, yazık. Elmaları bitirmeye mi çalışıyorsun? Oo, boşa gitti. Depomuz doldu. Başka bir şey alamayacak gari. Bize geliyormuş, sen açar. Peşinden.
Bilerek yakalanırdım ben nasıl?
Hello Neighbor nerede?
Bilmiyorum ben.
Hello Neighbor bu arada kötü bir insan. Kötü.
Aa, ben şey diyeceğim ben.
Anlatabiliyor muyum? Kötü bir insan. Çünkü yakalıyor herkesi. Böyle Scary Teacher'dan böyle boğazından tutuyor. Sıkıyor. İnsanlar da ölüyor, sonra nefes alamıyor. Oluyor. <laughs>
Elmaya şu an ne oldu hiçbir fikrim yok.
Biz gerçekten de cüceyiz ha. Kaç. Gel biliye. Tan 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 tan. Hayır sakın. Sakın.
Polis. Elma. Allah.
Kaç.
Ben şuraya girsem ne yapıyor lan?
Kaç. Girebiliyor mu?
Kurtuluyoruz.
<laughs> Polis elma atmak ne demek? <laughs> Kafana bir elma yer misin amca? Polis amca.
Abi elma.
Hem de beleşe.
Elma elma beleş. Sen beni ittiriyorsun.
<laughs>
Kafana elmayı yiyorsun.
Hadi yedirelim. Kafaya elma beleşe.
No.
Kaç.
Bak şimdi senden kaçacağım. Buradan da bir tane Hello Neighbor çıkar.
Ha bir de bu burada.
Öldüm. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi.
Ha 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 diye gülüyor.
Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan ve kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Wow.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.